Sen beğenme.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon'un Dünyası devam ediyor.
Sen bana şu adresi yaz bakayım. Ya ne diyorsun sen? Allah'ını seversen.
Sen kimsin? Ben kimim zaten bilmiyorum. Yoksa sen imposter mısın? Yok ya, imposter neymiş? Ben imposter ne demek bile bilmiyorum.
Bu kadar iyi zeybek oynadığını bilmiyorum.
Lan kolum takıldı, bir dakika. Lan!
Bu kadar iyi zeybek oynadığımı şimdi senden duyuyorum.
Kolum! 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 Artık öyle yaşamak zorundasın. Ne? Ciddi misin sen?
Seninle tango mu yapacağız?
Hayır, bu ciddi olamaz.
Öğretirsin diye umuyorum.
Dur kendimi resetleyeceğim. Evet oldu. Tamam çok iyi ama beni niye düşünüyorsun? Sen imposter'sın.
Bence ne kadar pişman olursun?
Ya imposter ne?
Çok.
Bana yalan söyledin. Aa. Oh, oh.
Uyusak mı?
Bunun tadına bak. Lan ne yapıyorsun? Aa,
Nasıl istersen.
Ya sen diye bir şey duymadın mı hiç?
Aa, bu ne ya? Lan bu ne?
Unutmuşum.
Acaba baksam mı?
Uzun bir gece olacak. Ben sana her şeyi hatırlatırım.
Bu ne ya? Dur hareket ediyor lan.
Memnun olurum.
Lan niye? Niye hareket etme? Hareket etme dedim.
Kaza çıkmasın.
Etme lan.
Öyle mi?
Oğlum nasıl inmiyor sen? Sen doğarken hayat ölü, hayat ama ölümsüz
Bakışların.
Başka?
moda APK mı indirdin oğlum? Mal mısın?
Artık böyle
Ehehe.
Senden nefret ettiğim kuşum istiyorum.
Yiyorsa öldüm. Vuii.
bir adamsın.
Lan ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Lan ölüyor mu ben? Aa ölüyor mu? Ölüyorsa sana hiç bulaşmayacağım.
Hadi bana güzel bir şey söyle.
He.
Mesela?
Ah.
Mesela ne kadar güzelim bunu söyle.
Bana bunu yapmayacağım.
Tehlikeli olmaya başladı. Herkes ise iyi olacak gibi. Türkiye'leri ilk kez hayretle izleyecek. Kuralsız Sokaklar izlenilen her sokağın kapısını sizlerle birlikte açacak.
Creepy drop up. En iyi creepypasta benim lan. Herkes öğrensin.
Kuralsız Sokaklar 22 Haziran Pazar akşamı Kanal D'de başlıyor.
Poça. Poça.
Ne yapıyor lan bu? Sen bana lan ne yapıyor lan bu mu dedin? Ha? Ha? Bu beni yenebileceğine emin misin? Işıklandırmalarım da var. Eminim beni yenemezsen. Bak şimdi elimi dal alırım lan. Bak bu benim dalım.
Mutluluk, lezzet ve kadere.
Ne sana?
Onun adı Mutlu Kırmızı.
Ve
Onun adı Kadere. Çikolataları doymak istediğimde.
atamadım. Allah senin cezanı versin.
Mal ya bu. Mal vallahi. Malın teki. Malın daha mal hali. Sen cezanı göreceksin. Lan ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle öyle mal olursun. Abi de bu ne ya?
Uludağ'ın zirvesinden
Senin kıyafetine ihtiyacım yok.
sizi doğallığın zirvesine taşır.
Can bak kanka ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Bak sana bir tane bıçak ışınlayacağım. Bak kanka. Bu mal bıçak var ya. Onu kaldır ve bana sapla. Tamam kanka. Time paradoksuz ama bu kadarını da beklemiyordum. Tamam kanka alayım. Oğlum. Kanka sen ne amatör sansın ya. Tamam saplandı. Lan çıkar. Evet tamam. Ben bunu sileceğim.
Kanka ben bunu da siliyorum.
Aa, at onu ya. Ondan bir bok gelmedi artık. O gitti. Ölüyorum. Ölüyorum. Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor? Ne oluyor Kardo? Ben senin kardon değilim. Geber. Lan! Bu arada sonraki videodan bir spoiler vereyim. Sonraki videoda bu mal melon FNAF oynayacak. Yani bizim oyunumuzu.
Bu arada mal derken ayıp oluyor ha.
Lan sen de bir yürü git. Neyse şu kardeşi bir atalım. Şu kardeşi. Yarın görüşürüz.
Ya kanka o adam bana ne yaptı ya? Bu arada kanka adam olduğuna emin misin?
Eminim tabii. Yoksa öyle bir şey gerçek hayatta olmaz değil mi? Ende yaşıyor zaten.
Kanka bence böyle bir şey gerçek hayatta var.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bir daha böyle bir şey dersen seni öldürürüm. Bence öyle bir şey gerçek hayatta.
Hak ettin. Ama sen niye son sesiyle konuştun?
Kanka ne bileyim. Gerek yok. Seni suçluyorum. İkinci kez vurdum.
Aa.
Malın.